Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kısmet işlemini anlatacağım. Kısmet işlemi nedir? Kısmetinizin açılması için yapılan bir işlemdir. Bu işlem yapıldığında kısmetiniz açılır ve her şey hayırlı ve güzel olur. Çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Kağıdı nasıl çıkaracaksınız? Bilgisayar çıktısı, yani ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısıyla. Arkadaşlar, Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyoruz. Siz de böyle bir ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından yazabilirsiniz. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ayrılanları barıştırmak için olan işlemi anlatıyorum. Bu işlem ayrılanların barışmasını sağlar ve haklarının kavuşmasını sağlar. Arkadaşlar, tek yapmanız gereken burada çizgi çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi, karşı tarafın adı, doğum tarihi, anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ve Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyoruz. Bunu yaptırmak isterseniz tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum. Merhaba değerli dostlarım. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere ak büyüyü bozmak için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Ak büyü bozumu, bu hazırladığımız kağıda aşağıya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte tamamen her şey bozulup rahat bir şekil alıyorsunuz. Bu nasıl olacak? Bu kağıdın telefondan ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz ve işlem başlıyor. Aynı zamanda Ercüment Hocam Instagram kanalından bize ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerimiz, hocam ben de bakım yaptırmak istiyorum diye yazmaları yeterli. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz bizlere. Ve arkadaşlar tekrar söylüyorum, bu bakım ücretsizdir. Tek yapmanız gereken bizi takip etmek hem Instagram'da hem TikTok'ta. Allah'a emanet olun.